Merhaba, ben Zemzem.
Ben de Rabia.
Bugün sizlerle birlikte ilk programımızı gerçekleştireceğiz. İlk programımızda atıştırmalık penguen yapacağız. Atıştırmalık pengueni yaparken hem temiz hem pratik hem de az malzeme kullanacağız. İşte kullanacağımız malzemeler.
Zeytin, havuç, kibrit, isterseniz normal, isterseniz de süzme peynir kullanacağız.
İlk önce biz temiz demiştik. Onun için de ellerimizi yıkayacağız.
Abla eli kurla.
İlk önce
Abla sen mi yapacaksın?
havucu şu şekilde kesmemiz gerekiyor.
Abla şurayı da göstereyim mi bir yana?
Bu kısım penguenimizin gagası, bu kısımsa ayakları olacaktır. Zeytinleri ise içlerini çekirdeklerinden ayırmamız gerekiyor. Biz de zaman kaybı olmasın diye çoktan boşalttık. Tut. Bana doğru tut. Boşalttığımız zeytinlerin birinin içine peynir, birinin içine de gagayı koyacağız.
Ve bunları
Ve bunları kirbitten geçireceğiz.
İşte penguenimiz. Bu kadar basitti. Bizimle beraber devam etmek için abone olabilirsiniz. Siz bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.